Dünyanın farklı ülkelerinden onlar nasıl yapmış, onların hangi yanlışları var, onları te- te- tekrar etmeyelim filan diye örnek aldığı ülkeler var. Hani Tayyip Erdoğan'ın meşhur bir lafı vardır ya, işte Türkiye başkanlık sistemine geçmeden önce bir başkanlık sistemiyle ilgili tartışma vardı. Ve Tayyip Erdoğan da bir şeye katılmıştı, televizyon programına katılmıştı. Orada gazetecilerden bir tanesi dedi ki, ya dedi işte Hitler üzerinden sizi bu başkanlık sistemi istediğiniz için eleştiriliyor falan gibi böyle yakışıksız eleştiriler var falan dedi. Tayyip Erdoğan o Hitler eleştirisine cevap verirken bir noktada ne dedi biliyor musunuz? Hitler öyle mi yaptı? Öyle yapmadı ki Hitler dedi. Hitler'in yaptığı bir yanlıştan bahsetti. Biz orada neyi anladık? Ya bunlar Hitler rejimini bile analiz ediyorlar. Böyle bir rejim kurarsak Hitler hangi hataları yaptı da en sonu akıbeti kötü oldu. Biz o hataları yapmayalım diye. İşte burada Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki yaptıkları değişimin örnek aldıkları ülkelerden bir tanesi Venezuela. Venezuela'nın o meşhur iktidarı Chavez'den sonra iktidara gelen Maduro. Maduro ne oldu? Önce halk desteği vardı. Çok hızlı biçimde bu halk desteğini kaybetti. Ondan sonra yargı, medya, orduyu kontrol altına aldı. Ne oldu? İki şey yaptı. Birincisi kendisine sadık generalleri sonrasında doğrudan bakan yaptı. İkincisi de ordunun ticaret ve ekonomi alanına sokulmasıyla maddi çıkarlarla bir bağ kurdu. Yani ne yaptı biliyor musunuz? Ordusuna Maduro kendi ordusuna bazı ekonomik yetkiler verdi. Bazı ticari faaliyetler yapma yetkileri verdi ve ordunun dolayısıyla bir ekonomik çıkar ilişkisi içerisine girmesini sağladı generallerin. Ve aynı zamanda bazı generalleri de doğrudan kendi kabinesinin içerisinde bakan yaptı. Bu size birisini hatırlatıyor mu? Bu bize fena halde Tayyip Erdoğan'ı hatırlatıyor değil mi? Hulusi Akar'ın, Yaşar Güler'in sonrasında bakan olması. E bundan sonra da kuvvet komutanı olan, genelkurmay başkanı olan herkes ondan sonra bakanlık bekleyecek. Yani bu pozisyonlara gelen insanların emeklilik hayali falan olduğunu düşünmeyin. Bu kadar uzun yıllar üst düzey pozisyonlarda bulunan insanlar artık emeklilik denen şeyle ilgili bütün hayallerini kaybediyorlar. Zaten her şeye sahip oluyorlar. Tek istedikleri şey daha uzun süre ömürlerinin son gününe kadar önemli insan olmak, önemli pozisyonda bulunmak. Diyebilirsiniz ki ya Hulusi Akar sen Genelkurmay Başkanı oldun. Bu memleketin en şerefli pozisyonlarından bir tanesi. Ondan sonra emekli ol git otur. Yok. Milli Savunma Bakanı oluyor. Ondan sonra milletvekili oluyor. Ondan sonra Milli Savunma Komisyonu Başkanı oluyor. Devam ediyor da devam ediyor. Maduro'nun da Venezuela'da yaptığı buydu.